Merhaba arkadaşlar, ben Lord Cukka.
Ben de Dartanyan.
Bugün Fortnite futbol serisinde ikinci videomuzu çekiyoruz. Bakalım neler olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu daha büyük kapsamlı. 5 olan kazanacak. İyi seyirler. Kadir hazır mısın? Kalenin tam dibine geç.
Tam dibindeyim.
1 2 3.
Hadi bakalım. 2, 3.
5 olan kazanıyor arkadaşlar. İyi seyirler.
Zaten acayip gözüküyor bunu.
Oh, hadi bakayım. Hadi bakayım. Ne oluyor lan?
Oo, çıktı benden.
Top kimden çıktı? Senden mi?
Benden de bittim o. Bendendir herhalde.
Sen o tarafa doğruysa sendendir zaten. Tamam, 1 2 3 başladım.
Aynen.
Hadi bakayım. Hadi. Hadi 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 hadi. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Oo, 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 oo.
Gel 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 gel. Hop aldı be. Çok inceden bir aşırtma.
Dur ne oldu o? Dur ne oldu orada? <laughs> Orada ne oluyor ya?
O, top nerede lan?
Allah Allah'ım ya dur topu kaçırdım lan ben.
Top nereye gitti? Oğlum top gitti.
Top nerede lan?
<laughs> Kadir gel buraya. Top bir dakika dur, buradan başlatalım gel. Top sende olacak gel.
Dur top bulmamız lazım dur abi.
Tamam tamam, top burada burada, gel gel.
Tamam tamam.
Başla.
Ya benden top.
Öyle yapalım, başla. Orada bir garip bir şey oldu.
Tamam. Okey.
Evet.
Orada bir şey oldu doğru.
Hava kararıyor. İlerledi.
Oo, oo dur nerede?
Oo, inanılmaz. İnanılmaz derecede bir <laughs> atak oldu.
Oha lan.
İnanılmaz ve şut ve gol.
O ne lan? Ne oldu lan orada?
Dur Kadir, şu şeyi vereyim sana. Tamam. Al.
Tamam.
Bekle, başla.
Arkadaşlar lan görüyorsunuz.
Başla başla.
Ne oluyor görüyorsunuz ya. Bu ne abi ya?
1-0. 5 olan kazanıyor. Evet. Oo, ulan. Ulan yapma be.
Bu değil bu lan.
Hayır. Hayır.
Ya o ya abi hayır ya hayır ya hayır ya abi ya.
İnanılmaz derecede bir atak yaptı. İnanılmaz, inanılmaz. Hayır, inanılmaz.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Şut ve gol.
Böyle bir şey olamaz abi ya. Yok abi ya. Yok abi topu kaçırıyorum ya.
2-0. 1, 2, 3, başla.
Yok abi bu FIFA hiç benzemiyor ya. <laughs>
Hadi tam FIFA. Oo, bir çalım denedi. Topu gene araladı, araladı, araladı.
Ama yok yine gol yiyeceğiz.
Aa, inanılmaz. Hayır, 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 hayır.
İnşallah dışarı çıkar inşallah. Hayır ya hayır ya.
Aa, 3-0. Kadir ya biraz atak yap Kadir.
Ya abi yok ya o ne yok abi bu ne abi ya. Atak yapamıyorum ya. Bir üzerine zaman bu kontra atağa geçiyor bana adam.
1, 2, 3 başla.
Of, işler kızışmaya başladı. İşler kızışıyor. İşler kızışıyor. İşler kızışıyor. Hayır. Aa, ana alacak o ya. Alır onu. Kale savunması da önemli abi.
Tabii. Allah'ım ne yaptım ya?
Tamam ben de. O yapma ya Allah aşkına ya.
Ha çok güzel. 3-1.
Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Oo. Aha kendi kalesini atıyor.
Ya Allah.
<laughs> Kendi kalesi. Senden çıktı. Yok çıkmadı, pardon çıkmadı.
Dur daha çıkmadı. Daha çıkmadı. Dur. Ne oldu lan? Dur lan.
Oha ya abi top artık kendi yerime doğru gitmeye başladı.
Dur. Ha. Dur. <laughs> Dur. Evet sen şimdi.
<laughs> Benden çıktı gel. Al. Benden çıktı. Dur.
Abi Dartanyan da koşmaya, biraz çalmaya başladı. Kolunu almaya başladı.
Oo. 3-1.
Buradan çevrilir mi acaba arkadaşlar? Ha bilemiyorum ama. Dur bakalım. Hadi be.
Gel buraya. <laughs> Aa, senden mi çıkıyor?
O dur tamam ben de.
Benden çıktı, benden çıktı. Dur.
Yok sen çıktı.
Senden mi?
3-1. Yok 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 sen çıktı.
Tam benden çıktı zaten. Başla.
Doğru.
Kale savunması da önemli burada.
Sen oha bu büyük hata yaptım.
Aa! Aa! Daha çıkmadı. Yok çıkmadı.
Allah.
Oo! Şut! Hadi canım.
Hayır ya, hayır ya.
Şut ve gol.
Ya, ulan ya, ulan ya, ulan ya, ulan ya.
4-1. 4-1. 5 <laughs> olan kazanıyor.
Öf be. Ulan 5-1 de olmaz be.
Hadi.
5-1 de olmaz abi ya.
Haydi.
Ulan 5-1 skor mu olur be? Adam son sayısını atacak ya.
Hadi.
Biz hala biriz.
Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi koçum, hadi koçum, hadi koçum.
Adam aldı ya. Dur, alamıyor ki daha dur.
Oha gidemedim, gidemedim, inanılmaz. Şuradan şutu vurur muyum?
Ulan.
Hadi koçum. Vallahi gitti.
Yok, oha ya.
Vallahi şutu çektim ya.
Oha ya.
5-1.
Lan 5-1 aldı adam ya.
Kazandım arkadaşlar. Futbol serisinin sonuna geldik.
Ulan nasıl bir şey oldu be?
<laughs>
Cukkalandık ya.
Tam Kadir şey yapalım. O futbol özelliği var ya şimdi sende.
Evet.
Zevkine bir de penaltı şey yapalım. Penaltı atalım birbirimize.
Ha o zaman yarı sahadan mı atalım?
Kendi sahamızdan mı atalım diyorsun? At işte ya.
Yok şöyle yok şey.
Penaltı yerinden at.
Hayır yok yok şöyle mesafe olarak. Yani şuradan mı atılırsanız yarı sahadan mı atıp deneyelim şutları. Biraz hızlı ya o yüzden diyorum.
At ya, fark etmez. 5 tane atacaksın o zaman.
O zaman buradan atayım. Biraz. Tamam. Yok nasıl bu? Bir saniye. Ha tamam.
Sadece 5 tane bak, unutma. 5'ten fazla atmayacağım.
Tamam.
1.
Tamam. Bir saniye.
Tam tekrar atabilirsin, o top geliyor zaten.
Dur.
At sen.
Tabii bu şey katıyor. Ben tam mesafe ayarlayamıyorsun tam.
Şu an 0. 1'de 0. At hadi.
Evet.
2'de 0.
Oo.
Evet. Hadi Kadir.
Vallahi abi tam ayar burada zor ayarlaması şimdi bende.
3'te 0.
Yok abi bu zor ya. Yapamadım ya. Dur bir saniye. Şuradan deneyeyim.
4'te 0.
Yok olmadı. Aa, şuradan deneyeyim.
O 5'te 1. Zaten bak 1'sin burada gözüküyor.
5'te 1 oldu.
Zaten bak burada da gözüküyor 1'sin. Şimdi ben atıyorum.
Hı hı.
Hadi bakalım. Bismillah 1. Bismillah 2.
Bak seninki havadan atıyor ya.
Şu an yendim zaten.
Seninki havadan mı atıyor? Allah Allah. Benimki niye öyle atmıyor ya?
Havadan da atabilirsin.
Benimki niye öyle atmıyor? Abi nasıl atıyor ya?
Onu ayarlıyorsun şeyden. Yukarıya doğru hafif analoğu kaldır.
Ha.
Şu an 5 yaptım galiba Kadir.
Abi ya bak
5'te 5.
5 vallahi abi yok abi rezillik ya.
Tekrar deneyelim bakalım. Sen at bu sefer.
Dur. Bir saniye. Bu zaman nasıl havaya atıyorum onu ben? Ha böyle mi?
Oha lan tam yukarı.
Ha tamam ya. Anlaşıldı.
2'de 1.
Dur.
Hadi Kadir. Hop. Aa.
Hatta tam başıma alışmıyor ben.
3'te 2.
Aa, güzel.
Oo.
Aa, güzel. Tamam.
Oo.
5'te 2 değil mi? Ne oluyor lan? Tamam, onu da kurtardım.
Ha?
<laughs> Kaleye geç. Şimdi hazır mısın?
Hazırım.
Cukka başlıyor o zaman. 4, 3, 2, 1, 0.
Of. Başla.
Oh, Allah belanı vermesin. Girdi mi? Oo.
Hayır yok.
Yok tamam, 1'de 0. Sen kaç tane atmışsın? 2 tane.
2.
Ne oluyor oğlum? Geri gidiyor lan top.
Oha.
<laughs> Bir dakika dur, bir gariplik var.
Oo.
Bir dakika dur, sayılmaz. Bir gariplik oldu ya.
<laughs>
Geri gidiyor. Geri gitmemesi lazım. Düz atıyorum ya. Ha.
Abi lan şey yapmadım lütfen.
2'de 1. Aa, tamam, şu an bir kere berabere.
Oo. 3'te 2.
3'te 2.
Bakalım son ikisi ne olacak?
Şöyle sol çapraza.
Abi ya ulan da ucundan ya.
Aa, 4'te 3.
Ucundan ya.
<laughs> Hop. Vay, 5'te 4.
Ya. Ulan bu ne abi ya?
Tamam, son penaltı olsun, sonra videoyu kapatıyorum.
Tamam.
Başla. Dur bekle, skor listesi şeyini sıfırlamamız lazım. Dur. Sana bir tane daha atayım da sıfırlansın.
Tamam. Tamam aynen. Ya da ben atabilirim direkt.
Hoppa.
Evet, neyse tamam evet, tamam. Hadi sen geç geldin lan.
Dur şimdi sıfırlanacak.
Evet.
Tam sıfırlandı.
5. Yok daha duruyor hala.
Patlat. Allah Allah, sıfırlanmadı mı ya? Ha.
Yani tam şimdi oldu. Tam şimdi oldu. Hadi bakalım.
Uf, hadi bakayım. 1'de 0.
Ulan hala alışamadım şuna ya dur. Nasıl yapılıyor ya? Dur.
2'de 0. Oo. Oo, 3'te 1. Aa, aa.
Oo.
Tamam, 4'te 1. 5'te 1.
Oo.
Oo, hadi bakayım.
Abi bu video fena sıçtık.
Şimdi sıçtın Kadir. Tık tık tık. Hadi bakayım.
Abi şimdi atacak bak. 1'de 1.
Hop. 1'de 1.
Bu ulan bak videoyu ben nasıl buldum abi? Nasıl da biliyorum yani ben. Bunu da atacak. 2'de 2.
2'de 2.
2'de 2. Adam abi yetişemiyorum ben ya.
3'te 3. 4'te 4.
Ben yetişemiyorum ya.
5'te 5.
Yok.
İnanılmaz.
Abi yok ya. Yok abi böyle bir şey yok ya.
Yok böyle bir skor.
O kadar hızlı atmışım ki 4 4 4'te 4 saydı yani. Dur bir tane daha atayım bari. Oo.
Oo.
Tam o zaman şöyle, oha. Oo. <laughs> Tam o zaman şöyle yapalım.
Ben tam sana deniyorum.
Son şey yapalım. Bir dakika dur bekle. Kaleden kaleye deneyelim, tamam mı? Bir sen atacaksın bir ben atacağım.
Tamam.
Kaleden kaleye.
Tamam.
Dur bekle ama seni bir sıfırlayayım. Dur şeyi sıfırlayayım bekle.
Tamam.
Tutma onu.
Ben tutamazdım da.
Of of of. Fortnite derin futbol olacak bu videonun adı anasını satayım. Harbi derin futbol oynadık ya. Her şeyi oynadık.
Tabii.
Hazır mısın? Önce ben atıyorum sonra sen atacaksın.
Tamam. Buradan bakamayacağım 5 tane.
<clears throat> Bu biraz zor olacak.
Yok, zor zor. Abi herhalde burada atan kazanacak gibi gözüküyor.
Oo. Tamam bekle tuttum.
Atan kazanacak gibi gözüküyor.
Oh be.
Tamam.
O kalenin oradaki çizgiyi geçme ha.
Dur. Tamam. Oğlum, hadi be.
Oh. <laughs>
Kafası tuttu.
Hadi be. Oo,
Ulan ya, ulan be.
çok iyi.
Ulan yukarıdan gidecek. Ulan yukarıdan gider zannettim ya.
1-0. Yok artık. Hadi be.
Oha.
1-1. Of.
Bak sen öyle zannettin. Bak sen yukarı şey yaptın. Ha,
Aa tuttu. Sıkıntı.
dur. Bakalım. Aa,
Oh tamam tuttum. Hadi koçum. Aa dışarıda galiba ya.
dışarıda.
Çok sıkıntılar var ya. Aha. Yok artık. Yok artık. Ah.
Oo. Dur, güzel kurtarış.
Hadi.
Of.
Oo, hadi bakayım.
Güzel, güzel, güzeldi.
Bu biraz uzun şey olacak.
Bu uzun sürecek evet. Aa çok kötü lan bu ne be? <laughs> Çok kötü çektim. Oha lan nasıl girdi o?
Oo, çok iyi, çok iyi.
Nasıl girdi lan o?
2-1.
Allah Allah.
Aa.
Abi şaka gibi ya.
Ah, çok iyi.
Wow, bak yine kurtardı.
Ah. Of.
Hı,
<laughs> Vallahi heyecanlanıyorum Kadir top atarken.
dur.
<laughs> Oh, Allah!
Dur Allah. Aa, oo.
İnanılmaz. 2-2.
Dur.
Hadi be.
Oba. Bak ucundan ha. Oh.
Of, yukarıdan sekiyor valla. Abi nasıl olur ya?
Oho.
Eğilmemem mi lazım? Şey zıplamamam mı lazım ya? 3-2 oldu ya. Şey dur, çizgiyi geçmemem lazım.
3-2.
Öndeki çizgiyi. Ah. Of. Sıkıntı.
Of tamam.
Sıkıntı olmaya başladı.
Şimdi atarsam sıkıntı olacak evet.
Dua edeyim ki atma. Ah.
Oo güzel kurtarış.
Temiz.
Aynen. Hadi, hadi bakalım.
Hmm. Of.
Tamam.
Abi ya delireceğim ya. Ah.
O değil lan düz be.
Dur bakayım şunlar kalkıyor mu ya? Kalkmıyormuş ya.
Acaba oraya yine ne oluyor ya? Acaba oraya değil de ne oluyor ya?
Bir şey olmuyor ya. Gol oluyor da. Neyse dur.
Allah Allah.
Ah. Of. Of. Hadi be.
Oo bu çok çıkardı.
Hadi bakayım. Haydi bakayım. Abi ya.
Oo
Abi ya niye zıpladım ki orada ya?
4-2. Ya aslında böyle kaleci konuşuyor ya.
Of. Yok.
Şu bu tam sahada.
İyisin sen ya. İyisin iyisin. Kalede iyi kalecisin.
Yok abi sen yarı saha daha iyisin ha bak. Sen daha iyisin yarı sahada.
Evet. O ayarlama falan yapıyor Kadir.
Ay gönderdim.
İyi.
Tabii. Ben ayarlama yapıyorum.
Tuk.
Geçenki 5 olmasın.
Kadir şuradaki çizgiyi geçmiyorsun değil mi?
5-1 falan olmasın.
Bak kalenin orada bir tane çizgi var böyle daire, kare.
Yok.
Onu geçmiyorsun değil mi?
Daire kare mi?
Kare, normal kare ya.
Nasıl yani? Normal kare. Ya şey hani
Dikdörtgen işte.
her şey hani şey var ya hani şu kalenin bir tane çizgi var ya hani oraya geçince gol oluyor, oraya geçince gol oluyor.
Tam orada, oradaki karenin oradayım ben işte. Orada bir tane dikdörtgen var ya, oradayım.
Ha, ben de oradayım. Şey hani şey şu kalenin oradaki ikinci çizgi var ya işte tam oradayım ben.
Tamam tamam. Orayı geçmiyorum ben de.
Şu ikinci çizgiden atıyorum.
Tamam tamam.
Hadi koçum. Of.
Oğlum ne yaptım ya lan? Lan be, niye zıpladım ben ya?
Of, çok iyi oldu. 4-3.
Ulan niye zıpladım? Ben niye zıpladım abi ya? Çok büyük bir hata yaptım. Abi bu adam durmuyor ki yerinde, dur. Lan Brutus dursana lan yerinde Brutus.
Allah'ım hapşurma geldi. Oh.
Oh be.
Hadi koçum.
Of.
Hadi koçum bir 4-4 gelsin. Hadi koçum. Hadi be.
Of çok iyi. Zıplamasam da gol olur mu bilmiyorum ya.
Hadi.
Hadi.
Oh.
Ah. Şu ya.
Kadir o ikinci çizginin üstünde de durmak yok. Şeyde gerisinde duracağız.
Yok durma zaten. Yok yapmıyorum.
Onu geçmek yok.
Yok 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 yok. Yok yok öyle yapmıyorum zaten.
Bak kalenin çizgisiyle o ikinci çizgi ortasında duracaksın.
Arkasındayım ben.
Yani o çizgiyi ne diyeceksin ne bir şey.
Yok yok arkasındayım zaten. Yok yok.
Ha tamam.
Yok ben merak etme, yok, arkasındayım arkasındayım ben.
İyi tamam. Hadi koçum. Hadi koçum.
Oo.
Hadi be. Abi 4-3.
Ulan oha tam çizgide.
Oha. Oha.
Tam çizgide biliyor musun?
Of.
Ucun ulan var ya, ulan ucundan bile değil ya. Ulan ucundan da öte bir şeydi ha. Senin ucundan da öteydi o. Ulan var ya çok şanslısın ha. Well.
Hadi be. Aa. Oo, seninki de burada duruyor yemin ederim.
Şimdi lan. Oh.
<laughs> Videoda görürsün artık.
Allah ya Allah. Bir bak. Tamam.
Hadi koçum. Of.
Of.
Of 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 of.
Ucu Brutus cukkası.
Kurtardı Cukka'yı vallahi ya. Vallahi Cukka'yı kurtarıyor ya.
Brutus cukkası. Hadi. Lan, ulan ne yaptım ben neyse ama neyse.
Atıyor vallahi attı.
Yanlış attım.
Tam şu çizgiyi geçmiyorum değil mi? Ha. Şöyle inceden bir patlatayım bakayım.
İnceden.
Oh.
Tamam.
Abi inanamıyorum ya. Deli gibi gidiyor ya. <laughs>
Ulan, <laughs> abi kurtarıyoruz ya.
Aa. Hadi koçum.
Alıştık abi.
Oh.
Of.
Hayır hayır hayır.
Tamam. Hadi.
Ah.
Ah. Dur. Çok güzel.
Vay anasını birader ya.
Hadi.
Ah.
Püh. Hadi bakalım.
Of.
Toşin.
Of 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 of.
Yok direkten.
Hadi.
Ah tamam bak kurtardı. Yok abi artık atamıyoruz abi artık ya.
Ah, şimdi geliyor Cukka. İyi izle. Hadi be.
Of. Ya lan.
Dışarıda dışarıda dışarıda.
Dedi lan dedim fake atayım diye ama <laughs>
Fake mi atacaksın? Al sana fake.
Ne?
<laughs> Al sana fake. Hadi be.
Dur.
Oha!
Ne oldu lan?
Gol yedin be.
O bir şey oldu lan. Ne oldu?
Çok iyi. <laughs> 4-4 inanılmaz.
Bir şey oldu. Ne oldu? Anlamadım lan. Ne oldu lan?
Tam 4-3 4-3 4-3'ten sayarız ya.
Allah Allah galiba bir şey oldu oradan anlamadım lan. <laughs> Ne oldu oradan?
Tam 4-3'ten sayacağız.
Yok bir şey demiyorum. Yok merak ettim ne oldu acaba orada merak ettim. Acaba ben yanlışlıkla o şey mi yaptım?
Zaten atarsan kazanıyorsun yani. Sıkıntı yok.
Ya bir şey okey. Lan tam 90 atayım diyorum ya. O olmuyor.
Oha! Abi çok iyi bir strateji buldum.
Zor zor zor.
Çok sağlam gelecek Kadir bundan sonra şutlar, haberin olsun.
Zor zor.
Ona göre davran.
Oo. O zaman bir şey yedim diyorsun. Bak bak yine aynı şey oldu bak. Ha anladım ya ben çok geride ben çok geriden başladım şut atmaya o yüzden ya.
Gene mi girdi?
Ya ben kaleciden şut atmışım ben. O yüzden.
Tam sayılmaz. Şu an senin bir tane atman lazım. Benim iki tane atmam lazım. Devam.
Evet. Ulan ben kaleciden atmışım şutu ya. <laughs> Ulan nasıl beceriyorum? Ulan ben nasıl bunu beceriyorum ya?
Tamam hadi at at.
Tamam. Hadi bakalım.
Oh siktir.
Oo.
Yedim Allah çarpsın. Bakayım atsam girecek miydi? Sen kazandın zaten.
Tamam.
Atsam girecek miydi? Yeni bir taktik buldum ya.
Sağlam şutlar artık.
Aa girmezmiş.
Yok bu olmadı.
Peki bunu atar mıydım? Hadi koçum.
Tamam.
İkinci taktik.
Brutus cukası.
Peki bunu atar mıydım?
Dur.
Yok abi hiçbirini atamıyorum.
Brutus cukası.
Kaleci çok sağlam. Yok vallahi. Tebrikler ya. 2-3 tane maç yaptık.
Abi abi bak yarı sahadan
Bir sürü maç yaptık. Çoğunu ben yendim. Bir tanesi penaltıda cukkaladın. Kaleden kaleye de patlattın yani.
Dartanyan cukka oluyor. Tam saha ben cukka oldum bu sefer.
Of of of.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aslında seri güzel ya.
Evet Kadir, bir şey diyor musun?
Aynen. Valla şunu diyebilirim.
O zaman beni yendin, bir şovunu yap.
Bence seri...
Gerçi bir sürü hep ben yendim de sen de yendin bayağı.
Aa tamam. Ben biliyor musun?
O zaman sen şovunu yap aynen.
Ben biliyorum ne yapacağımı.
Aynen yap şimdi. Of.
Oh işte bu. 170 kiloluk Alper Lukası.
Of. Evet arkadaşlar, ben de Kadir'e kaleden kalede yenildiğim için benim de yapacağım emoji belli.
Tamamdır. Ama yok şimdi.
<laughs>
Bu da şey için. Dur ya, bende yok öyle bir şey ya.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bende öyle bir yok. Bende öyle emoji yok. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın.